Ufuk.
Ya kapatsana kapıyı.
Onları nereden buldun?
Seni ilgilendirmez. Sayı sayıyorum şurada, kafamı karıştırma.
Ne geldiyse başımıza bunlar yüzünden geldi.
Ya anne bıraksana. Anne, anne, anne dur. Anne aç kapıyı. Anne, anne aç şu kapıyı. Ya anne aç şu kapıyı. Ya anne. Anne aç şu kapıyı.
Senin için oğlum. Senin iyiliğin için.
Aç diyorum ha. Anne bak hayatımı mahvedeceksin. Anne hiçbir şeyin farkında değilsin. Aç şu kapıyı. Aç diyorum, aç.
Oğlum öyle söyleme.
Hayatımı mahvettin. Ah, hayatımı. Anne. Anne. Anne kendine gel. Anne.
Buyurun Ayfer Hanım. Buyurun. Ne? Sen ciddi misin? Bu gece. Saati? Tamam tamam, hemen geliyoruz.
Ufuk olay mı çıkarmış yine?
Bu kez Ayfer Hanım.
Ne olmuş?
Ölmüş. Bize bir müsaade eder misin?
Sizin Rıza Müdür bizim cinayet amiriyle konuşmuş. Dosya artık sizde.
Ne zaman olmuş?
Komşular sesleri bir saat önce duymuşlar. Biz geldiğimizde iş işten geçmişti.
Başını vurmuş. Kapıyı içeriden kilitlemiş. Biri dışarıdan vurmuş, kırmış kapıyı.
Oğlundan şüpheleniyoruz.
Kesin mi?
Evden çıkarken komşular görmüş. Bir de şunu bulduk.
Nerede buldunuz?
Cesedin hemen yanında. Uyuşturucu olduğunu düşünüyoruz.
Ufuk annesiyle haplar yüzünden kavga etmiş olmasın?
Her şey olabilir.
Şuna bakalım bir. Yanlış yapıyorsun dedim. Bana bırak dedim. Kaç kere uyardım.
Böyle olacağını nereden bilecekti ki Mesut?
Bilecektik Selin. Herif dibine kadar bağımlı. Bir manyaklık yapacağı belliydi. Gerekirse ısrar edecektik. Lafımı dinletmeyi beceremedim. Beceremedim lafımı dinletmeyi. Geç kaldık amirim. Affet bizi.
Abi olay bildiğin gibi değil.
Niye? Anneni öldürmedin mi?
Abi deme öyle. Kazayla oldu.
Nasıl bir kaza oğlum bu? Kadın senin için çırpınıyordu.
Dua et Sedat amirin oğlusun.
Ne olur bir kere beni dinleyin abi.
Dinleyecek bir şey yok. Yarın sorgun var. Nefesini tüketme.
Mesut, Mesut, Mesut.
Amirim, amirim, amirim.
Ben bu dünyadan alacaklıyım Mesut.
Biliyorum amirim, biliyorum amirim.
Benim daha birkaç ay önceye kadar bir ailem vardı. Bir hayatım vardı. Biz çok güzel bir aileydik. Birbirimizi çok seviyorduk. Şimdi karım öldü. Oğlum katil. Annesinin katili. Ben bugün bir kez daha öldüm Mesut. Biz vatan sağ olsun diye öldük. Çocuklarımız güvende olsun diye. Benim öpmeye kıyamadığım oğlumu kim nasıl zehirler Mesut?
Komiserim.
Kalk lan! Kalk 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 kalk!
Ne oluyor? Ah!
Bana her şeyi anlatacaksın, tamam mı? Her şeyi anladın mı? Seni kim alıştırdı, torbacın kim, ona satan kim, hem senin patronun kim? Tek tek anlatacaksın. Bir kişi bile cezasız kalmayacak. Yoksa ne olur biliyor musun? Ne olur biliyor musun? Ha? İkimiz de öbür tarafta babanın yüzüne bakamayız.